Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte sling puck yapacağız arkadaşlar. İnternette bol bol videosunu görebilirsiniz bu oyunun. Biz kendi imkanlarımızla, kendi bulduğumuz malzemelerle hem yapılışını hem de oynanışını göstereceğiz sizlere. Eğer hazırsanız videomuz başlıyor. Malzemelerimizi saymakla başlayalım. İlk önce dikdörtgen boyutunda bir kutuya ihtiyacımız var. Kartona ihtiyacımız var. En önemli malzememiz bu. Evet, şimdi kartonumuzu kesmekle başlıyoruz. Öncelikle kesilecek yerleri belirlememiz lazım. Evet, bu parçayı geri kullanmak üzere şimdilik masamızdan alıyoruz. Evet, sahamızın zemin kısmı burası olacak. Şimdi bir ona şekil verelim. Oyun alanımızı oluşturduk ve kapaklarını güzelce kapattık. Şimdi bunları tutturabilmek için de bantla yapıştırmamız gerekiyor. Hemen onu yapalım. Bantlarımızı da güzelce yapıştırdık. Şimdi oyun sahamız nasıl olmuş bir ona bakalım. Güzelce kapatmışız. Şimdi oyun sahamızın zemin kısmını kartonla kapatmamız lazım ki daha güzel bir görsel elde edelim. Hemen kartonumuzu alıyorum. Oyun sahamız bitmek üzere. Artık bir engelimiz kaldı. Şimdi hemen onun yapımına geçelim. Sahamızı da kenara alıyoruz. Daha önceden kesip çıkardığımız kartonumuzu tekrardan masamıza aldık. Şimdi bunu ne yapacağız? Bu yanlarındaki iki tane küçük kulakçık var, görüyorsunuz bunlar. Bunlardan herhangi bir tanesini kesip almamız gerekiyor. Onun için de yine bir cetvel ve kalemi kullanacağız. Evet, kartonumuzdan engelimizi kestik. Şimdi en önemli kısımlardan bir tanesi de bu engelin içerisine geçit kesmemiz gerekiyor. Onun için de kalem ve cetveli kullanacağız. Öncelikle bir yüksekliğini belirleyelim. Yaklaşık dört santim olsun yüksekliği. Şimdi enini ölçelim. Tam orta noktası on dört buçuğa denk geliyor. Bizim kartonumuz yirmi dokuz santimlik bir eni varmış. yirmi dokuzun yarısı on dört buçuk ediyor. Hemen on dört buçuğun üzerine şöyle güzel bir noktamızı koyduk. Şimdi biz bu geçitimizin alanını altı santim olarak belirledik. Yani üç bu tarafa, üç bu tarafa kullanacağız. on dört buçuktan üç bu tarafa koyduğumuzda on yedi buçuk, üç geriye gittiğimizde de on bir buçuk.
Evet, alanımızı işaretledik. Birazcık kaleye benziyor ki işlevi de zaten kale olacak. Hemen makas yardımıyla bir keselim. Alanımızı da güzelce kestik. Şimdi sahamızla engelimizi buluşturma vakti. Sahamız geldi. Şimdi sahamızın bir boyunu ölçelim. Çünkü engelimizi tam ortaya yerleştirmemiz gerekiyor. Cetvelimizi aldık. kırk beş santim olduğunu görüyorum. Tam ortası yirmi iki buçuk yapıyor. yirmi iki buçuğu da şu şekilde, yani tam şuradan şöyle bir işaretledik. Şurası yirmi iki buçuk santim. Cetvelimizi kaldırabiliriz. Engelimizi işaretlemiş olduğumuz alana tam gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Evet, engelimizi yerleştirdik. Şimdi son bir hamlemiz kaldı. Lastiklerimizi yerleştirmek. Lastiklerimizi yerleştirmek için de iki adet delik açmamız gerekiyor. Hem bu tarafa hem bu tarafa olacak şekilde. Bunun için de kurşun kalem kullanabilirsiniz. Daha güvenli bir yöntem bu şekilde delik açmak. Hemen deliklerimizi açacağız. Yalnız karşılıklı gelmesine dikkat etmeniz gerekiyor. Burası önemli. Ve sahanın zeminine olabildiğince yakın bir alana delik açmanız lazım. Evet, ilk deliğimizi yaptık. Hemen şu şekilde size gösterebilirim. Şurada. Bunun hemen karşı tarafına bir delik daha açıyoruz. Şimdi lastiklerimizi içerisinden geçireceğiz ve şut atmamıza yarayacak olan alanı oluşturmuş olacağız. Evet, lastiklerimiz burada. Şimdi lastiklerimizi takalım hemen. Lastiklerimizi de deliklerimizin içerisinden geçirdik. Şimdi lastikleri gerebildiğimiz kadar gerip arka tarafından bağlamamız gerekiyor. Burada olabildiğince germeniz lazım. Evet, lastiklerimizi de güzelce yerleştirdik. Şimdi fazlalıklarını keselim ve oyunumuza başlayalım. Lastiklerimizin fazlalıklarını kestik. Şimdi bir oyun alanımıza bakalım nasıl olmuş. Şu şekilde. Evet, oyun sahamızda artık oynamaya müsait. Şimdi pullarımızı yerleştirelim. Pullarımı da yerleştirdim. Artık oynamaya hazırım. Çok heyecanlıyım. Arkadaşımı çağıracağım çünkü bu iki kişilik oynanan bir oyun. Oynanışına geçelim bakalım. Evet, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sahayı beğendin mi? Nasıl olmuş?
Saha müthiş olmuş. Yeşil var, çim var dibinde.
Evet, daha yeni ellerimle yaptım. Eğer hazırsan oyuna başlayalım. Bu oyunu biliyor musun?
Bu oyunu bilmiyorum aslında. İlk defa oynayacağım.
Ee, şöyle anlatayım ben sana oyunun kurallarını. Kendi pullarını benim sahama, ben de kendi pullarımı senin sahana atıyorum. Kimin sahasında hiçbir şekilde pul kalmazsa o maçı kazanıyor.
Hı, yani benim sahada bütün pulların hepsi benim sahada olursa ben kazanıyorum. Senin sahada olursa sen kazanıyorsun yani.
Aynen öyle.
Peki kaç maç yapacağız?
üç maç yapıyoruz. İlk, evet.
üç maç. Yani üç maçta en çok kazanan mı?
Aynen öyle. Kim üç maçta daha fazla kazanırsa o da galip oluyor.
Güzel.
üçten geriye doğru sayıyorum ve başlıyoruz.
Tamam. Tamam. İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın. üç, iki, bir. Başla.
Evet.
<laughs> Evet, ilk oyunu kaybettim.
Güzel ve hızlı.
Ben biraz şey oynadım diye düşünüyorum. Biraz yumuşak oynadım.
Biraz bir acemilik var gibi.
Biraz pasif oynadım.
Biraz bir acemilik var gibi hissettim ben de.
Biraz acemilik var ama artık şey, taktik maktik yok. Biliyorsun ki bam bam bam.
Hadi bakalım.
<laughs> Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi bir sıfır oldu.
Tamam, bir sıfır oldu. O zaman ben tamam, ben sayıyorum.
üçten geriye doğru say ve başlayalım.
üç, iki, bir, başla.
iki sıfır oldu. Ne diyorsun peki?
Evet. iki sıfır oldu. Aslında şimdi bir şey maçı olacak. E, formalite bir maç olacak abi. İkisini aldın çünkü. üç oyundan.
Çok heyecanlıyım ben. Ben böyle bir
Yani averaj takımı oldum diye düşünüyorum ben.
<laughs> direkt bir skor beklemiyordum.
<laughs>
Kendi taşlarımı alayım ben de.
Yani ya iddialı girdim ama bilmiyorum ben. Neyse. Biz kendi taraftarımızla
Hadi bakalım.
yani üç büyüklerden biri değiliz ama en azından Anadolu takımlarından biri.
Varız diyorsun.
Var mı? Menemen Spor gibi bir şeyim ben.
Varlığımızı koruyoruz. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Tamam.
Evet. üçten geriye doğru sayıyorum.
Say.
Ve iyi olan kazanıyor.
Evet.
üç, iki, bir. Başla. üç sıfır.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
üç sıfır.
Sen bu oyunu yapmadan önce de bayağı oynadın galiba ya da birkaç kere yapıp oynadın.
Ee, antrenmanlı geldim. Çünkü e, bu oyunun bol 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 videolarını izledim.
Antrenmanını galiba. Ama olmaz böyle. <laughs>
Parmak hareketleriyle kendimi son bir aydır bu maça hazırlıyorum ben kendimi son bir aydır.
Resmen deplasmana gelmişim ya. Yani kendisi. Ya müthiş, gerçekten müthiş. Beni yenmeyi bu kadar istediğimi bilmiyorum.
<laughs> Evet, e, güzel bir oyundu.
Müthiş.
Teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız ve aklınızda böyle oyunlar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Ben bunu alıp eve gidiyorum o zaman. Yani biraz ev, evde çalışayım ben.
Evet abi, sen biraz çalış. Sen biraz antrenman yap.
üç sıfır ben yapacağım sonra.